Merhaba arkadaşlar, Matematik Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Ben Bekir Hoca. on birinci sınıf matematik konularını anlatmaya devam ediyorum. Bugünkü konumuz ters trigonometrik fonksiyonlar. Evet arkadaşlar, önce konu anlatımı yapacağım. Peşinden örnek soru çözümü yapacağım. Öncelikli olarak arcsin'i bir görelim. Ve fx eşittir sin x fonksiyonunu bir hatırlayalım arkadaşlar. Fx eşittir sin x fonksiyonunda fonksiyonumuz nerede tanımlı? Eksi pi bölü iki ile pi bölü iki arasında tanımlı ve görüntü kümemizde eksi bir ile bir arasında geliyor. Yani sinüsün alacağı en küçük değer eksi bir, en büyük değer bir. Şöyle bir birim çember üzerinden konuyu daha iyi anlaşılır yapalım arkadaşlar. Şuraya birim çemberimizi çizdik. Şimdi e, sinüsün en küçük değeri eksi bir. Nerede alıyor? Burada. Buradaki açımız ne? Eksi pi bölü iki. En büyük değeri ne? bir. Onu nerede alıyor? Pi bölü ikide alıyor. Şimdi arkadaşlar o zaman hangi bölgelerde çalışıyoruz? Birinci ve dördüncü bölgelerde çalışıyoruz. O zaman arkadaşlar arcsin'de de bulacağım e, açı eksi pi bölü iki ile pi bölü iki aralığında olmalı. Eğer ki siz açıyı burada veya burada buluyorsanız yanlış buluyorsunuz. Bulacağımız bütün açılar arcsin'de eksi pi bölü iki ile pi bölü iki arasında gelmek zorunda. Evet. Şimdi fx eşittir cos x fonksiyonumuza bakalım. Fonksiyonumuzun tanım kümesi sıfır pi, görüntü kümesi eksi bir, bir. Yine şöyle birim çember üzerinden bir hatırlayalım arkadaşlar. Kosinüs neydi? Yatay eksen. En küçük değeri nerede alıyor? Burada eksi birde. Ee, ne, bu, bunu ne zaman alıyor arkadaşlar? Açımız e, pi derece olduğunda, fakat bildiğiniz gibi küçük olanı sola, büyük olanı sağa yazarız. Ee, burada büyük olan açımız pi. O yüzden bunu sağa yazdık. Ee, biri nerede alıyor? sıfır derecede almış oluyor. Evet, çalışma alanımız ne? Kosinüste şurası. O zaman arkadaşlar arc cos dediğimde bu eksi bir, bir aralığı benim tanım kümem, sıfır pi aralığı da benim görüntü kümem oluyor. Yani arc cos'ta bulmamız gereken sonuçlar, açılar e, sıfır ile pi arasındaki açılar olmak zorunda. Birinci bölgede veya ikinci bölgede açı bulmamız gerekiyor. Eğer ki burada veya burada bulursak yanlış olmuş olur. Evet, konunun en püf noktası da şurası arkadaşlar. Y eşittir arc sin x dediğimde x'i dışarı alıyorum, y'yi içeri alıyorum. Arc sin sin oluyor. X eşittir sinüs y. Aynı şekilde y eşittir arc cos x fonksiyonunda y'yi içeriye çektiğimde cos y, x'i dışarıya aldığımda arc cos cos'a dönüşmüş oluyor. Evet. Şimdi isterseniz arc tanjanta ve arc kotanjanta bakalım.
Şimdi fx eşittir tanjant x e, fonksiyonun grafiği arkadaşlar sinüs gibi çalışıyor. Yani çalışma alanımız eksi pi bölü iki ile pi bölü iki aralığı. Buralarda çalışıyoruz. Burada pozitif oluyor. Burada da e, negatif oluyor. Bunu sinüs gibi düşünebiliriz. Görüntü kümemiz eksi sonsuzla artı sonsuz arası. Burada reel sayılar da yazabilirdim. Sıkıntı değil. Fonksiyonun tersini aldığımda tanım kümem eksi sonsuzla artı sonsuz. Yani şurada x yerine istediğim bir sayıyı yazabilirim. Fakat e, y'de yani görüntü olarak elde edeceğim açılar eksi pi bölü iki ile pi bölü iki arasında olacak. Yani birinci bölgede veya dördüncü bölgede olacak. Aynı sinüste olduğu gibi. Evet, burada da y eşittir arctan x fonksiyonunda y'yi içeriye x'i dışarıya aldığımda arctan kayboluyor ve tan oluyor. Bunu çok ama çok kullanacağız örnek soru çözümlerimizde. Evet. E, kotanjant x fonksiyonu tersine bakalım. Kotanjant arkadaşlar kosinüs gibi çalışıyor. Yani sıfır pi aralığında çalışıyor. Şöyle sıfır derecede en büyük e, görüntüsünü alıyor bir. Pi derecede de en düşük görüntüsünü alıyor. Eksi bir. Çalışma alanımız birinci ve ikinci bölge, aynı kosinüste olduğu gibi. Evet. Kotanjantın tersini aldığımda arc kotanjant geliyor. Benzer şeyler aynı şekilde çalışıyor arkadaşlar. İsterseniz gelin şimdi e, örnek soru çözümlerimize bakalım. Sizler için tam on tane örnek soru hazırladım arkadaşlar. İsterseniz hemen başlayalım. Böyle arcsinli ifadelerde bulmaya çalıştığımız kısma x diyoruz arkadaşlar önce. Birinci adım arcsin bir bölü iki eşittir x. Daha sonra iç dış yapıyoruz. Yani x içeri giriyor, arcsin kayboluyor. Sinüs x eşittir bir bölü iki. O zaman soru şu. Hangi açının sinüsü bir bölü iki? Buradaki x eşittir otuz derece. Ee, biz burada arkadaşlar radyan kullanıyoruz. Pi bölü altı, yüz seksen altıya bölersem otuz gelmiş olur. Cevabımız pi bölü altı. Şimdi ikinci soruya geçelim arkadaşlar. Ne demiştik? Arklı kısma x diyoruz. Yani şuraya x dedik ve soru şuna dönüştü. Sinüs x nedir? Şimdi x dediğim kısmı şuraya çekeyim arkadaşlar. Arc cos dört bölü beş eşittir x. Yine iç dış yaptım. Cos x eşittir. Ne oldu? dört bölü beş oldu. Şimdi kosinüsü dört bölü beş olan açının e, sinüsü nedir? Yani genel bir çözüm yapacağım için hemen kestirmeden söylemek istemiyorum. Buraya bir x açısı belirledik dik üçgende. Kosinüsü dört bölü beş, yani komşusu dört, hipotenüsü beş. Burada bir üç dört beş üçgeni var. O zaman sinüs x ne oldu? üç bölü beş oldu.
Evet arkadaşlar, üçüncü örneğimizle devam ediyoruz. Burada arc tanjantın içerisinin negatif olmasına dikkat edeceğiz. Evet, yine arc tanjantlı kısma x diyerek sorumuzu çözmeye başlıyoruz. Yani arc tanjant eksi kök üç eşittir x. Amacımız x'i bulmak. Şimdi arkadaşlar x içeri çektim. Tan x eşittir eksi kök üçü dışarı aldım. Şimdi hangi açının tanjantı kök üç? Önce onu bir hatırlayalım. otuz altmış doksan üçgenini şuraya çiziyorum. otuz, iki, bir, kök üç. Nasıl ezberlemiştik bunu? otuz derecenin karşısı hipotenüsün yarısı. Hipotenüs iki, yarısı bir. Buraya da kök üç kalıyor. Şimdi tanjant neydi? Karşı bölü komşu. Yani şuraya geçtik. altmış derece. Yani tan altmış eşittir kök üç. Şimdi bize negatif tarafta çalışmamız gerekiyor. Ne demiştik arkadaşlar? Tanjantlar sinüs gibiydi. Yani birinci ve dördüncü bölgede. O zaman negatif tarafa geçeceksem eksi altmış diyeceğim burada x'e. X eşittir eksi altmış derece. Radyan olarak yazdığımda eksi pi bölü üç burada sorumuzun cevabı. Evet, örnek dört. Güzel bir soru. Yine arc sinli kısma x diyerek başlayacağız. Yani buraya x dedik. Sorumuz şuna dönüştü. Tanjant pi bölü ikiyi önce yazalım. Pi bölü iki artı x. Güzel. Pi bölü iki ekleme çıkarmalarda ne oluyordu? İsim değiştiriyordu. Tanjant kotanjant oluyor. Açımız x. Fakat işarete de dikkat etmem lazım. Buraya hemen bir birim çember çizdim. Pi bölü iki burada ekleme yaptık. Arkadaşlar ikinci bölgeye düştük. İkinci bölgede tanjant ne? Negatif. O zaman getirdim bu tarafa işaretini verdim. Eksi kotanjant x'i bize sormuş. Ya burada eksiyi kaçırsanız soru gidiyor. Şimdi arkadaşlar şu arklı kısımda çalışalım. Arc sin beş bölü on üç eşittir x. İç dış yaptık. Arc sin gitti, sin geldi. Sin x eşittir beş bölü on üçü de dışarı aldık. beş bölü on üç. Bize kotanjant lazım. O zaman şuraya bir dik üçgenimizi çizelim. X açımızı belirleyelim. Bu x açının sinüsü beş bölü on üçmüş. Yani karşısı beş, hipotenüsü on üç. beş, on iki, on üç üçgeninden komşusu da on iki. Kotanjant neydi arkadaşlar? Komşu bölü karşı. Yani on iki bölü beş. İşaretimiz de eksi. Eksi on iki bölü beş sorumuzun cevabı. Evet, beşinci örneğimizle devam edelim. Ne demiştik? Bulmaya çalıştığımız kısma x diyoruz demiştik. Bu sefer kosinüsün içi negatif. Buna da dikkat etmem lazım. Şimdi arkadaşlar arc cos eksi kök üç bölü iki eşittir x dedik. İç dış yaptık. Cos x eşittir eksi kök üç bölü iki. Şimdi arc cos'larda biz nerede çalışıyorduk arkadaşlar? Şurada çalışıyorduk. Yani bulmaya çalıştığım açı burada olması gerekiyor. Şimdi hangi açının kosinüsü kök üç bölü iki diye düşündüğümde otuz derecenin. Fakat eksi kök üç bölü iki olması için bu tarafa geçeceğim. O zaman yüz seksen eksi otuz. yüz seksen eksi otuz eşittir yüz elli. Ee, x açımız yüz elli derece. Bunu radyana çevireceğim arkadaşlar. Nedir? Ee, otuz çarpı beş. beş çarpı pi bölü altı. Pi'yi altıya bölersem otuz. beş çarpı otuz. yüz elli. beş pi bölü altı. Evet, buradaki negatife dikkat etmem gerekiyor. Eğer ki burası sinüslü olsaydı bu taraf aşağıya inmem gerekirdi. Evet, örnek altı. Şimdi şuraya şöyle x diyelim. Şuraya şöyle y diyelim. Buraya da böyle z diyelim arkadaşlar. O zaman iç dış yaptım. Tan x eşittir bir oldu. Hangi açının tanjantı bir? kırk beş derecenin. O zaman buradaki x eşittir pi bölü dört, kırk beş derece. Burada iç dış yaptım arkadaşlar. Sinüs y eşittir kök iki bölü iki. Hangi açının sinüsü kök iki bölü iki? kırk beş derecenin. Yani buradaki y de pi bölü dört geldi. Burada da iç dış yaptık. Cos z eşittir bir bölü iki oldu. Hangi açının kosinüsü bir bölü iki? altmış derecenin. O zaman z eşittir burada
Pi bölü üç.
Ee, daha sonra bunları topladığımızda cevap gelmiş olacak. Evet, örnek yedi. Şimdi arkadaşlar güzel bir soru, örnek yedi. Denklemini sağlayan x değeri kaçtır onu bulacağız. Eksi p'yi diğer tarafa atalım. O zaman ne olacak? dört arc cot x eksi üç bölü iki x artı bir eşittir pi olacak arkadaşlar. Daha sonra dördü diğer tarafa bölü olarak atalım. Yani arc cot x eksi üç bölü iki x artı bir eşittir pi bölü dört. Daha sonra iç dış yapacağız arkadaşlar. Bu pi bölü dört içeri girecek. X eksi üç bölü iki x artı bir de dışarı çıkacak. Yani şöyle e, arc cot kota dönüşecek. Cot pi bölü dört içeri girdi. X eksi üç bölü iki x artı bir de dışarı çıktı. Şimdi arkadaşlar kotanjant pi bölü dört ne? Pi bölü dört kırk beş. Kotanjant kırk beş bir. O zaman x eksi üç bölü iki x artı bir eşittir bir ise x eksi üç eşittir iki x artı bir. Artı biri buraya gönderdik. Eksi bir. Eksi üç eksi bir. Eksi dört eşittir. X'i buraya gönderdik. X neymiş? Eksi dörtmüş. Güzel. Şimdi sekizinci sorudayız. Sinüsle arksinüs birbirini götürdü. yedi bölü on kaldı.
Örnek dokuz. Fonksiyonların tersini bulma. Orayla da çalışalım. Bir fonksiyonun tersini bulmak için fonksiyonu y'ye eşitleriz. Yani sinüs dört x eksi üç eşittir y dedik ve buradan amacımız x'i çekmek. Arkadaşlar y'yi içeriye alıyorum. dört x eksi üçü dışarı alıyorum ve sinüs arc sinüse dönüşüyor. Yani arc sinüs y eşittir dört x eksi üç. Amacımız x'i çekmekte. O zaman eksi üçü buraya atıyorum. Artı üç olarak geçiyor. Arc sin y artı üç eşittir dört x. Her iki tarafı dörde bölüyorum ve x'i bulmuş oluyorum. X eşittir arc sin y artı üç bölü dört. Arkadaşlar artık f'in tersini bulmuş oluyoruz. Sadece burada y gördüğüm yere x yazacağım. Yani arc sin x artı üç bölü dört fonksiyonumuzun tersi olmuş oluyor. Ee, son bir örnek daha yapalım. Yine benzer yöntem uygulayacağız. Yine y'yi eşitleyeceğiz arkadaşlar. Arc tan üç x eksi iki eşittir y diyorum. Amacım da buradan x'i çekmek. O zaman y'yi içeri atıyorum. Arc'tan tan'a dönüşüyor. Tan y eşittir üç x eksi iki. Arkadaşlar eksi ikiyi bu tarafa gönderdim. Tan y artı iki eşittir üç x. Her tarafı üçe böldüğümde x eşittir tan y artı iki bölü üç. Yani burası benim f fonksiyonumun tersi oluyor. X'e bağlı olduğu için burada y gördüğüm yere x yazacağım. Tan x artı iki bölü üç sorumuzun cevabı. Evet, on tane örnek çözdük. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olmuştur. Ee, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.